Hoş geldiniz İnci Hanım. Buyurun. Hazırsanız başlayalım.
Hazırım efendim. İyi günler. Diyaloğa hoş geldiniz. Ben İnci.
İyi günler. Sanırım vadeli mevduatımın vadesi bugün geldi.
Müşteri numaranızı alabilir miyim efendim?
yirmi iki elli bir doksan iki on sekiz.
Semih Bey, vadeli mevduatınızın vadesi bugün dolmuş. Şu anki bakiyeniz faiziyle birlikte yüz elli yedi milyon beş yüz yetmiş beş bin lira.
Peki, bu paradan ev kiramı ödemek istiyorum.
Geçen ayki gibi değil mi efendim? Ev sahibiniz Rıza Kuzey adına elli milyon lira.
Evet.
Gönderildi efendim.
Geri kalan parayla yatırım fonu almak istiyorum.
Alındı efendim.
Başka bir bankadan adıma havale gelecek.
Bugün hesabınıza iki yüz milyon yatmış efendim.
Bu parayla kredi kartı borcumu ödemek, artanıyla da sterlin almak istiyorum.
Bu işlemleriniz de tamamlandı efendim.
Teşekkürler. Peki para çekebileceğim en yakın Bank yirmi dört nerede?
Levent'teki evinize mi, Gayrettepe'deki iş yerinize mi Semih Bey?
Evime.
Evinize en yakın Bank yirmi dört Levent Çarşısı'nda efendim. Sizin için yapabileceğim başka bir işlem var mı?
Teşekkürler İnci Hanım. Üç ay eğitimde bayağı yorduk sizi. Ama değmiş.
Diyaloğa hoş geldin.
Pamukbank, Diyalog'la bankacılıkta hizmet anlayışını değiştirecek yepyeni bir kuşak yetiştiriyor. Diyalog'un getirdiği büyük değişime kimse seyirci kalamayacak. sıfır sekiz yüz iki yüz on bir otuz çift sıfır Diyalog. Direkt bankacılık. Diyalog bir Pamukbank hizmetidir.